Evet arkadaşlar, bugün size e, kartınız, e, otobüs kartınız olmadan ya da kredi kartınız olmadan e, bu otobüslere nasıl binebiliriz cep telefonuyla onu göstereceğim. E, mesela yanınızda cüzdanınız yok, unuttunuz. Otobüs kartınız yok veya boş veya kredi kartınız yok veya var da temassız. E, N F C özellikli bir cep telefonu ile otobüse nasıl binebilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi e, öncelikle telefonunuzdan N F C özelliğini açmanız gerekiyor. Şöyle bir N işaretiyle belirtiliyor. Onu açtıktan sonra e, buraya mesela indirmişim ben. Ankara Kart uygulaması diye. Ankara Kart uygulamasının içine gireceğim şimdi. Evet, giriyorum. Girdikten sonra burada kartların menüsüne tıkladığınız zaman daha önceden üye olup oluşturduğunuz şifreyle girdiğiniz zaman şu an mesela bir dört T L bakiye gösteriyor bende. Ee, buradan para yükle bölümünden paranızı yükleyebilirsiniz. Sonrasında da burada aşağıda bir sağ altta küçük bir buton var. En kolay yazıyor. Ona tıkladığınız zaman e, bu ücreti alışverişte mi kullanacaksınız, ulaşımda mı kullanacaksınız onu seçiyorsunuz. Ulaşımda kullanmayı seçtiğim zaman mesela ben dört tane biletten ikisini kullanmışım. İkisi hala mevcut. N F C özelliğinizi açıp bu uygulamayı açıp ondan sonra e, burayı seçtikten sonra telefonunuzu e, validatör, yani bu kartı okuttuğumuz otobüsteki yere yaklaştırdığınız zaman buradan bir bilet daha düşmüş olacak. E, bakiyenizden düşecek. Otobüse binmiş, e, biniş ücretinizi ödemiş olacaksınız. Gayet kolay bir e, kullanımı var aslında da biraz karmaşık, biraz e, zor gözükebilir. Dediğim gibi e, bu uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Daha sonra e, kart oluşturup bu sanal kart, buradan sanal kartınıza para yüklüyorsunuz. Para yükledikten sonra bu sağ altta bulunan en kolay, mesela şuradan da açabiliriz. Hala orada yerinde duruyor. En kolay tuşuna tıkladığımız zaman alışveriş yap ya da ulaşımda kullan. Ulaşımda kullan sekmesine biletlerin üstüne tıkladığımız zaman buradan N F C'de açık olduğu zaman validatöre okutarak biniş iş, işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yanınızda cüzdanınız olmayabilir. Ee, dediğim gibi kartınızda bakiye olmayabilir. Ya da kredi kartınız temassız olmayabilir. Buradan bu şekilde istediğiniz zaman e, biniş yapabiliyorsunuz kolaylıkla. E, beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkürler.